Karadut pekmezi, sağlık alanında ve vücudun kendisini toparlamasında kullanılmaktadır. Özellikle kullanım alanları ve faydaları bakımından, oldukça önemli gıdaların arasında kendine yer bulmaktadır. Bu nedenle, siz de karadut pekmezinin faydalarını, ne işe yaradığını öğrenebilir ve günlük hayatta kullanımını gerçekleştirebilirsiniz. Karadut faydaları nelerdir, hangi hastalığa iyi gelir ve yararları nelerdir? İşte, tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Meyvelerden elde edilen pekmezler, faydalarıyla ilgileri üzerine topluyor. Uzun uzun kaynama ve süzme işleminden geçerek sofranıza konuk olan bu tatlı gıdalar, size daha huzurlu ve sağlıklı günler sunmak için hazırlanıyor. Simsiyah renginin ardında bolca lezzet barındıran karadut pekmezi, şurup niyetine tüketilen bir besindir aslında. Uzmanların da dilinden düşmeyen bu faydalı yiyecek, hem kahvaltı sofralarını süsler, hem de çeşitli hastalık günlerinde ilaç olarak hatırlanır. Tepeden tırnağa etkili olan karadut pekmezi, uzmanlarca da önerilmektedir. Kimyasal ürünlerden uzak kalanların tercihlerinden biri olan karadut pekmezi, Türkiye'de ve daha pek çok ülkede adını duyurmaya devam ediyor. Solunum, cilt, mide ve diğer hastalıkların doğal tedavi yöntemi olan karadut pekmezi, faydaları ile bu videoda karşınızda. Evinizde kavanoz kavanoz karadut pekmezi bulundurmanız için çok nedeniniz olacak. İşte, karadut pekmezinin muhteşem faydaları. Kansızlığı giderir. Pek çok kişi karadut pekmezi kan yapar mı diye merak etmektedir. Evet, karadut pekmezi kırmızı kan hücrelerinin sayısını çoğaltır. Eğer kansızlık hastalığı ile mücadele ediyorsanız ve takviye gıdalar almanız gerekiyorsa, her sabah karadut pekmezi tüketebilirsiniz. Güne karadut pekmezi ile başladığınızda, kansızlık sorununu kısa bir süre sonra ortadan kaldırmış olacaksınız. Karadut pekmezini tükettiğinizde, kansızlığa bağlı yorgunluk ve üşüme de ortadan kalkar. Ağız yaralarını önler. Ağız içinde oluşan yaralardan biri de afttır. Karadut pekmezi, ağız yarası sorunu için önerilen doğal bir ilaçtır. Antibiyotikler gibi etkili olan karadut pekmezi, dilde ve ağızda oluşan hücre hasarını yenileme görevine sahiptir. Ağız yarası probleminden uzak kalmak için, hakiki karadut pekmezi tüketmeniz önerilir. Karadut pekmezi, ağız yaralarını kısa sürede onarır ve ağız sağlığını koruma altına alır. Vücuda enerji verir. Karadut pekmezi neye iyi gelir sorusunun yanıtlarından biri de, yorgunluktur. Evet, bu pekmezi tüketenler günlük enerji ihtiyacının bir kısmını kolayca karşılar. Karadut pekmezi, kişinin enerjisini yenileyen ve kan dolaşımını hızlandıran bir güce sahiptir. Kan dolaşımı hızlandığında, metabolizma da hızlanır ve yorgunluk ortadan kalkar. Hareketli bir güne başlarken, karadut pekmezinden bir kaşık almanız sağlığınız için iyi olacaktır. Sık sık yorgun düşüyorsanız, düzenli olarak karadut pekmezi tüketmeniz tavsiye edilir.
Bağırsakları çalıştırır. Karadut pekmezi ne işe yarar diyenler, bu pekmezin etkilerini duyduğunda çok sevinecekler. Karadut pekmezi lifli bir yapıya sahiptir ve zayıflama konusunda bir miktar yardımcıdır. Eğer diyet beslenmenizde tatlı tercihinizi ölçülü şekilde karadut pekmezinden yana kullanırsanız, lifler sayesinde bağırsakları aktif hale getirebilirsiniz. İçerisinde bulunan lifler sayesinde, bağırsakları aktif hale getirebilirsiniz. Bağırsak durgunluğu yaşayan kişiler, karadut pekmezi tüketerek metabolizma hızını yükseltir ve metabolizmaya bağlı sorunları çözer. Sindirim sorunlarını ve mide yanmasını tedavi etmek için, karadut pekmezi tüketebilirsiniz. Vücut direncini korur. C vitamini içeren karadut pekmezi, soğuk kış günlerine karşı alınacak önlemlerden biridir. Karadut pekmezi tükettiğinizde, vücut direncini koruyarak pek çok hastalığı vücudunuzdan uzak tutabilirsiniz. Gribal enfeksiyon ve diğer bulaşıcı hastalıklar için, düzenli olarak karadut pekmezi tüketebilirsiniz. Enfeksiyonu temizler. Vücudu zararlı maddelerden arındıran karadut pekmezi, enfeksiyon temizleme konusunda oldukça başarılıdır. Enfeksiyon günlerinde her sabah düzenli olarak karadut pekmezi tüketmeniz tavsiye edilmekte. Vücudu arındıran bu faydalı besin, hastalığın yayılmasını ve bulaşmasını önler, kanın ve damarların temizlenmesini sağlar. İlaç kullanmadan doğal yollarla enfeksiyonu temizlemek için, karadut pekmezi tüketebilirsiniz. Solunum yolunu rahatlatır. Ses kısıklığı yaşadığınızda ve boğaz yolunun tahriş olması durumunda, karadut pekmezini hatırlayabilirsiniz. Karadut pekmezini kaşıkla yiyerek veya ılık sütle karıştırarak solunumu rahatlatabilirsiniz. Doğal bir soğuk algınlığı ilacı olan bu pekmez, ses tellerini yumuşatır. Hastalanan hücrelerin iyileşmesini ve yenilenmesini de destekler. Ayrıca, balgamlı öksürükler yaşanıyorsa, balgamın kolayca atılmasını da sağlar. Anne sütüne destek olur. Emzirme dönemindeki annelerin, süt miktarı konusunda zaman zaman endişesi olur. Endişeyi ortadan kaldırmak için, emziren annelerin karadut pekmezi tüketmesi gerekir. Karadut pekmezi, içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde, süt kalitesini yükseltir ve anne adaylarının daha mutlu ve rahat şekilde emzirmesini sağlar. Besin değeri yüksek olan karadut pekmezi, sütteki vitamin ve minerallerin de çoğalmasını desteklemektedir. Kolesterolü dengeler. Karadut pekmezinin bir faydası da, kolesterolü yüksek çıkanları ilgilendirmektedir. Kötü kolesterolü dengeleme özelliği bulunan karadut pekmezi, potasyumlu yapısı sayesinde kolesterolü dengeler. Kolesterol vücudunuzda dengelendiğinde, damar hastalıkları önlenir. Kalp ve damar yollarının rahatlamasını sağlayan bu pekmez sayesinde, kalp krizi ve damar tıkanıklığı gibi sorunların da önüne geçilmiş olur. Karadut pekmezi nasıl tüketilmeli? Çocuklar için sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı, akşam yatmadan önce de bir tatlı kaşığı tüketmeleri önerilmektedir. Yetişkinler için ise, sabah aç karnına bir yemek kaşığı, akşam yatmadan önce de bir yemek kaşığı tüketmeleri tavsiye edilmektedir.
Beyaz dut pekmezi faydaları nelerdir? Vücuda enerji depolar. Antioksidan kaynağıdır. İçerdiği lifler sayesinde bağırsaklar üzerinde yumuşatıcı bir etkisi vardır. Hafızayı güçlendirip dinçleştirir. Beyin için oldukça yararlıdır. Kansızlığa çok iyi gelmektedir. Kışın soğuk havalarda vücut direncini artırır. Spor yapmadan önce içildiğinde, vücuda enerji sağlar. İştah açıcı özelliği bulunur. Çocukların büyümesi ve gelişim göstermesinde direkt olarak etki sağlamaktadır. Bol vitamin ve mineral içermesi sayesinde, vücuda sağlık katar. İçerdiği demir sayesinde kan değerlerini düzene sokar. Vücudu toksinlerden arındırmaktadır. Çocuklarda zeka gelişimine destek sağlar. Cildi onarma ve sıkılaştırma etkisi büyüktür. Kemik gelişiminde direkt olarak etki etmektedir. Hastalıktan hemen sonra bitkinlik durumlarında etkili olur. Depresyon durumlarında sakinleştirici etkisi vardır. İdrar söktürücü özelliği vardır. Anne sütünü arttırıcı etkisi bulunur. Cilt kırışıklıklarının giderilmesinde önemli faydası bulunmaktadır. Tatlı ihtiyacını karşılayarak, sağlıklı beslenmeye etkisi vardır. Beyaz dut pekmezi nasıl tüketilmeli? Beyaz dut pekmezi de çocuklar ve yetişkinler için, karadut pekmezi ölçülerinde tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.